Evet arkadaşlar, Türkiye'nin dağları konusuna geldik. Genellikle dağ oluşumunda orojenes deriz. Orojenes dediğimizde ikiye ayrılırız. Kıvrımlı ve kırıklı dağlar. Bir de volkanizma ile oluşan volkanik dağlar var. Yani genel olarak üç tür dağ göreceğiz. Peki ilk sorum size şu. Ben buradan bir tane dağ işaretliyorum. Nasıl bir dağ işaretleyelim? Bulalım, bulalım, bulalım. Deveci Dağları. Diyeceksiniz ki hocam Deveci Dağları'nı nereden buldun? Gözünü seveyim diye. Bu dağ kıvrımlı mı, kırıklı mı, volkanik mi diye soruyorum. Sen cevapla, ben başka dağ bulacağım. Sultan Dağları. Yine aynı şekilde soruyorum. Kıvrımlı mı, kırıklı mı, volkanik mi? Doğudan bir tane daha bulalım. Ne olsun? Karasu, Aras Dağları. Kıvrımlı mı, kırıklı mı, volkanik mi? Şimdi verdiğiniz cevaplar ben üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyorum. Burada öğrencinin yaptığı en büyük yanlışı söyleyeyim öncelikle. Doğuda görürse ne diyor hemen? Volkanik diyor. Doğudaysa volkanik. Ya Ege'de bir yerlerdeyse diyor kırıklı diyor. Başka bölgedeyse işte kıvrımlı diyor. Bakın arkadaşlar, bakış açımız bu olmayacak. Öncelikle bunu söyleyeyim. Böyle bakmayacağız. Bu işaretlediklerim dağların üçü de aslında ne? Kıvrımlı. Çünkü Türkiye'deki dağların zaten yüzde doksanı kıvrımlı dağ. Bizde kırıklı dağ ve volkanik dağ az. O zaman mantık ne? Az olanı ezberleyelim. Öbürleri işimizi ne yapar? Kolaylaştırır. Hemen size çok güzel bir yöntem göstereceğim. Önce Ege'deki kırıklı dağları göstereyim mi? Ege'deki kırıklı dağlar dediğimizde bu ekran dağında, evet. Kaz Dağları bir, Madra Dağı iki, Yunt Dağları üç, Boz Dağlar dört, Aydın Dağları beş, Menteşeler altı diyoruz. Bakın bu dağları bileceğiz. Kıyı Ege'deki kırıklı dağlar bakın arkadaşlar. Bunu nasıl kodluyoruz? Kazma yutmuş boz ayı meyledi. Çok saçma değil mi? Karşınıza boz bir ayı çıktığını düşünün. Bu ayının ağzında ne var? Kazma var. Ayı kazma yutmaya çalışıyor. Aynı zamanda da meyliyor. Sahne saçma bir sahne olabilir ama sıralama tutuyor işte. Bak, kazma yutmuş, boz ayı meyledi. Tutuyor mu? Tutuyor. O yüzden aklımızda kalır. Bir de Nur Dağları var. Amanoslar Akdeniz'de. Evet, Türkiye'de başka kırıklı dağ yok mu öğretmenim? Var. Ama senin bilmen gerekenler bunlar. İşte bunları ezberleyivereceksin sadece. Şimdi bir de volkaniklere bakalım. Onu farklı bir renkle yapalım. Doğuya doğru gidiyoruz öncelikle değil mi? Büyük Ağrı ve Küçük Ağrı'nın olduğu yer var. Onları işaretleyelim. Yan yanalar Büyük Ağrı ve Küçük Ağrı. Sonra Tendürek geliyor. Süphan Dağı var. Hemen Van Gölü'nün güneybatısında Nemrut var. Güneydoğu Anadolu'da Karacadağ var. Bu arada Karacadağlar iki tane olacak arkadaşlar. Bir Karacadağ'ımız da nerede? İç Anadolu'da. Burada Karadağ, bu tarafta Melendiz, yanında Hasan Dağı.
Bir de ne dağı var? Erciyes Dağı var. Gördüğünüz gibi volkanik dağların sayıları da çok fazla değil. Ben şimdi sizi duyuyorum. Öğretmenim Uludağ'ı söylemediniz. Manisa Kula'yı söylemediniz. Burada ben size bütün volkanik dağları vermiyorum. Genel bir bilgi veriyorum. Sadece size şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın, volkanik dağların bir bölgesi var mı? Var. Genellikle nereye toplanmışlar? İç Anadolu'da Tuz Gölü'nün güneybatısından kuzeydoğusuna doğru eski bir fay varmış. O faydan aktive olan volkanlar bu dağları oluşturmuş. Diğeri de Güney e, Van Gölü'nün güneybatısından kuzeydoğusuna sıralanıyor. Yani volkanik dağlar bir bölgeye ait. Bir bölgedeler. Bunları söyleyebiliriz. Kırıklı dağların belli bir bölgesi var mı? Var. Ama işte kırıklı dağların var da, volkanik dağların var da kıvrım dağların yok. Mesela kıvrımlı dağlara bakalım. Nereye gidelim? Yıldız Dağları'na gidelim. Marmara bölgesindeki Yıldız Dağları değil mi? Yıldız Dağları ne arkadaşlar? Kıvrım Dağ. Marmara'da bir dağ. Akdeniz'e gidelim. Bey Dağlar, Ak Dağlar, Katrancık Dağları, Dedegöl Dağları, bak hep kıvrımlı. İç Anadolu'ya gittin. Tecer Dağı, işte Sündiken Dağları, ondan sonra Samsun'daki Canik Dağı, Hakkari'ye gittin. Cilo Dağı, Hakkari'nin kuzeyinde, Van Gölü'nün güneyinde İhtiyar Şahap Dağları, Allahu Ekber Dağları, Kaçkar Dağları görüyor musunuz? Bölge yok. Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi, her yerde kıvrımlı dağ var. Peki neden bizim dağlarımızın büyük bir kısmı kıvrımlı arkadaşlar? Bunun nedeni de şu. Türkiye genç oluşumlu, genç tortulardan oluşuyor. Sıkıştırma esnasında arazilerimizin büyük bir kısmı esnek olduğu için kıvrılmış. O yüzden kıvrımlı dağ sayısı daha fazla. Volkanik faaliyetler sadece belli bir dönemde yoğun. Yüzeysel dışarı çıkan volkanizma. O yüzden volkanik dağ sayısı az. Sert arazimiz az olduğu için kırıklı dağ sayısı da yine ne? Az. Bu yüzden bize esnemeler daha çok olmuş. O zaman aslında dağların kıvrımlı mı, kırıklı mı, volkanik mi olduğunu bilmek çok önemli, çok matah bir bilgi değil. Ezberlersin kırıkları, ezberlersin volkanikleri. Adını duymadığın bütün dağlar ne olur gerisi kıvrımlı olur. Bizim burada yapmamız gereken ne biliyor musunuz aslında? Hangi şehrin arkasında hangi dağ var? Onun etkisi neler? İşte benim sorularım bu olacak size dağları anlatmadan önce. Dağları anlatmadan önce şöyle bir bilgi vereceğim size. Hemen bir sileyim şurayı. Şimdi birinci dağımız Küre Dağları. İkinci dağımız Canik. Üçüncü dağımız Köroğlu. Sonra Ilgaz. Bir de Yıldız Dağları var. Denizden geliyor böyle rüzgar. Bunlara yamaç yağışı bırakıyor. Orografik yağış bırakıyor. Hangi dağın daha çok yamaç yağışı alması beklenir? Şimdi düşünüyorum.
Köroğlu'nu eledim. Ilgaz'ı eledim. Neyi eliyorum farkında mısınız? Denizden uzak iç kesimlerde kalanları eliyorum. Şimdi deniz kenarında bir Küre Dağları kaldı, bir de Yıldız Dağları kaldı. Cevabımız ne? Küre. Neden öğretmenim? İkisi de deniz kenarında, ikisi de kıyıya paralel. Ama bak bu daha yüksek. He, o zaman bir dağın diğer dağlara göre yamaç yağışının daha çok olması için denize yakın olması gerekiyor. Bir de ne olması gerekiyor? Yüksek olması gerekiyor. Peki bu dağların hepsi kıvrımlı değil mi? Hepsi kıvrımlı. Peki kıvrımlı olduğunu bilmek iklim konusunda işine yarar mı? Yaramaz işte. Ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Karadeniz'i üçe ayırsak, Batı Karadeniz, Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz diye ayırsam. Karadeniz'in neresi daha çok yağış alır? Doğusu, Doğu Karadeniz. En az yağış alan yeri neresi? Orta Karadeniz. Yer şekillerinin sade olduğu yer. Bak bir tanecik dağı var. Adı ne? Canik. Canik de nasıl bir dağ? Minik minik. Canik minik. Canik minik. Aklında kalsın. Kızılırmak gelmiş Canik'i parçalamış. Yeşilırmak gelmiş Canik'i parçalayıp denize gitmiş, ulaşmış. Bakın gelen Canik'e vurmuş, giden Canik'e vurmuş. Bulmuşlar küçük zayıf Canik'i parçalamışlar. O yüzden Orta Karadeniz'de tarım alanları ne? Geniş. Kıyılarla iç kesim arası ulaşım kolay. Doğal geçitlere, tünellere duyulan ihtiyaç sıfır. Yok. Rahatlıkla geçebiliyorsunuz zaten. E o zaman nüfus da artmaz mı? Samsun, Karadeniz'in nüfusu en fazla olan yeri. Karadeniz'de nüfusun yoğunlaştığı, ticaretin yoğunlaştığı yerin Orta Karadeniz, Samsun olması tesadüf değildir. Yer şekillerinin sade olmasıyla alakalıdır. Ama aynı şey Doğu Karadeniz'de geçerli değil. Kıyılarla iç kesimler arasında ulaşım çok zor. Doğal geçitlere, tünellere ihtiyaç fazla duyulur. Demiryolu ulaşımı yok. Tarım alanı yok denecek kadar az. E avantaj ne? Çok yağış alıyor. Çok yağış alıyor da neresi çok yağış alıyor? Kıyısı alıyor. Arka tarafa geç. Gümüşhane, Bayburt, bildiğim bozkır. Neden? Büyük iklimsel farklılıklar var. Ama bu tarafta denizel etki içeriye sokulduğu için iklimsel farklılıklar da ne oluyor? Azalıyor. İşte bakın bizim bunları bilmemiz lazım arkadaşlar. Hangi şehrin arkasında hangi dağ var, etkisi ne? Bak dağları nerede kullanacağız? İklimde, ulaşımda, tarımda, her şeyde bilmeniz lazım. Sonuçta bunların hepsi kıvrımlı da. Yani bu bilginin bana ne faydası var? Evet, size bir soru daha soracağım burada hemen. Hepsini temizleyeyim şöyle. Ee, sorum da şu arkadaşlar. Sinop nerede? Batı mı, Orta mı, Doğu Karadeniz'de midir dediğinde Sinop'un nerede olduğunu söyleyin bana. Birçok öğrencimiz haritaya genel olarak bakarak Sinop'un Orta Karadeniz'de olduğunu sanıyor. Ama aslında Sinop nerede biliyor musunuz? Batı Karadeniz'de arkadaşlar. Sinop batıda. Şimdi bir öğrenci Sinop'u Orta Karadeniz'de sanırsa ne sanıyor biliyor musunuz? Sinop'ta tarım alanları geniş, kıyılarla iç kesim arası ulaşım kolay falan sanıyor. Ama hepsi hikaye. Bunların hiçbiri doğru değil. Çünkü Sinop'un arkasındaki dağ Canik değil. Sinop'un arkasındaki dağ, Sinop bak burada arkasındaki dağ Küre.
Yani Sinop'un arkasındaki dağ onun hemen ensesinde ve oldukça yüksek bir dağ bak. Öyle yüksek ki böyle arkasında duruyor. Oradaki denizel etkin içeriye girmesi ne yapıyor? Engelliyor arkadaşlar. O zaman Sinop'ta tarım alanları yok denecek kadar az. Sinop'ta demiryolu ulaşımı yok. Kıyılarla iç kesimler arası ulaşım zor. Sinop limanı en geri kalmış liman Karadeniz'in. Nüfusu en az olan yerlerinden biri. E, en mutlu ilmiş. Ya en mutlu il olsa ne olur arkadaşlar? Orada iş imkanları yok. Gençler mutlu değil, yaşlılar mutlu orada. Sinop'ta ne çok? Yaşlı çok. O yüzden ortanca yaşı da oldukça ne? Yüksek. Bizim işte bunları bilmemiz lazım. Sinop'un arkasındaki Küre, Samsun'un arkasındaki Canik, işte Rize taraflarındaki Kaçkar. Bunlar yüksek dağlar diye bilmemiz lazım. Mesela Toroslar. Arkadaşlar Karadeniz'deki dağların genel adı Kuzey Anadolu Dağları. Şimdi biz Anadolu diyoruz ya topraklarımızın tamamına. Bu da Kuzey Anadolu Dağları. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz dağları diye geçiyor. Buradakiler ise Toroslar bakın. Ya da diğer adıyla Güney Anadolu Dağları. Biz buna ne diyoruz? Buradaki dağlara Batı Toroslar. Buraya ne diyoruz? Orta Toroslar. Buraya ne diyoruz? Güneydoğu Toroslar diyoruz. Birçok arkadaşımız Torosları ne sanıyormuş biliyor musunuz? Sadece Akdeniz bölgesinden ibarettir sanıyormuş. Yani sadece şurada var sanıyor. Ama aslında birçoğumuzun pek adını bilmediği Güneydoğu Toroslar var. Bak bu ne işe yarıyor? Şurası hangi bölge? G D A, Güneydoğu Anadolu. Burası hangi bölge? Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu bölgesi ile Güneydoğu Anadolu bölgesindeki doğal sınır ne arkadaşlar? Güneydoğu Toroslar. Yazın aşırı sıcak oldu. Samyeli ve kıble gibi rüzgarlar hangi bölgeyi vuruyor? Güneydoğu Anadolu'yu. Bu aşırı sıcaklar nereye geçemiyor? Doğu Anadolu'ya geçemiyor. O yüzden Doğu Anadolu'da yazın insanlar oh serin serin damda yatarken, damda yatmaya bile gerek yok, İçeride yorganla yatarken, Mardin'de, Şanlıurfa'da insanlar damda yatmak zorunda kalıyor. Hatta çocuk gece çişi geliyor değil mi? E ne yapacak? Çocuk uyanıyor, gözü kapalı giderken lang diye damdan düşüyor. Güneydoğu Anadolu'da bakıyorsun kolu bacağı kırılan çocuk sayısında yüzde üç yüz artış yaşanmış. E bundan oluyor işte. E şimdi mesela diyorlar ki kıl keçisi yetiştiriciliği. Kıl keçisi yetiştirici deyince aklımıza Toroslar geliyor. Tamam, Antalya ve Mersin diyorsun. Ama kardeşim Siirt'te, Hakkari'de, Mardin'de burada da kıl keçisi yetiştirici çok fazla. Çünkü Torosların devamı orası. O zaman ben dağlar konusunu iyi öğrenirsem hayvancılık sorularını iyi yaparım. Dağlar konusunu iyi öğrenirsem iklim konusunu daha iyi anlarım. O zaman dağlar bizimle bütün konularda gelecek. Nüfus, tarım, hayvancılık, iklim, tüm konularda onları da yanımıza götüreceğimiz için dağları iyi öğrenmek zorundayız. Yani sadece oluşumlarını kıvrımlı, kırıklı, volkanik diye bakmayla bu iş olmaz demeye getiriyorum. Tamam.
Peki size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bakın şunlar Toroslar, Karakuş Dağları, Sultan Dağları. Şurada Bolkar Dağları, Aladağlar, Tahtalı gibi dağlar var. Fark ettiniz mi? Toroslar İç Anadolu'ya giriyor. Adeta böyle bir boynuz gibi buradan buraya girmiş. Şimdi baktığımızda Türkiye'yi böyle kuzey ve güney diye fiziki olarak ayırdığımızda güney kısmında kalan dağların büyük bir kısmı zaten nelerden oluşuyor? Toroslardan oluşuyor. Ben öğrenciye soruyorum. Antalya'ya gitsem kışın diyorum kayak yapabilir miyim? Kızım bir dedi ki yaparız öğretmenim dedi. Nerede yaparız diyorum? Toroslar'da diyor. Ya kızım ülkenin yarısı zaten ne? Toroslar. Ya öyle demeyeceksin. Toroslar'da öğretmenim Batı Toroslar'da. Yetmez canım. Bey Dağları'nda. Bak tam burada Antalya'nın merkezi şu. Bey Dağları da bu. Saklıkent diye kış turizm sahası var. Peki böyle bir soru sınavda çıkar mı? Sınavda bunu sorar mı? Bak ben koydum denemelere ya da test kitabına. Çıktı biliyor musunuz böyle? Antalya'da kış turizm etkinliği yapıldığı dağ aşağıdakilerden hangisidir? Mesela şimdi de Barla Dağı'nı bekliyorum. Barla Dağı da işte şu tam şurada Eğirdir Gölü'nün olduğu yerde Isparta tarafında Barla Dağı var. O da gelebilir yani. Bunlara lütfen bilelim diyorum. Akdeniz bölgesindeki en yüksek iki dağ hangisidir derse Bolkar ve Aladağlar. Bolkar adından belli bak. Bolkar, Aladağlar en yüksek iki dağdır. Bunların zirvesinde sürekli kar vardır. Akdeniz bölgesinde kalıcı kar görülür, güncel buzul görülür diyorsa Orta Toroslara gidin. Bak Batı Toroslar, Orta Toroslar daha yükseldi. Tamam. Türkiye'nin en yüksek kıvrım dağı Toroslar üzerinde yer alır. Bu cümle doğru mu? Türkiye'nin en yüksek kıvrım dağı Toroslar üzerinde yer alır. Doğru. Cilo Dağı, diğer adıyla Buzul Dağı, Hakkari Dağları'ndan birisidir. Cilo, Buzul Dağı diye geçer arkadaşlar. Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı olabilir ama Türkiye'nin en yüksek kıvrım dağı Cilo'dur. Buzul Dağı'dır. Mesela diyor ki Türkiye kıyılarındaki en yüksek dağ hangisidir? Türkiye kıyılarındaki en yüksek dağ hangisidir derse ne diyeceğiz? Şimdi kıyıları gezelim mi? Nur Dağları'ndan başladım. Akdeniz kıyılarını gezdim. Ege kıyıları, Marmara kıyıları gittim. Koyulaşmanın en çok olduğu yer neresi? Doğu Karadeniz. O zaman doğru cevabımız da ne olacak arkadaşlar? Kaçkarlar olacak diyorum. Evet arkadaşlar, burada ben size dağlarla ilgili genel bilgi verdim. Şimdi klasik tahtamıza geçeceğim. Orada da bunların oluşumlarıyla ilgili bilgiler vererek devam edeceğim. Evet, kıvrımlı dağlarımızın üzerinden şöyle bir özet geçelim. Bu kendi kitabımızdaki harita üzerinden size şöyle bir bilgi vereyim.
Karadeniz'deki dağların genel adına ne demiştik? Kuzey Anadolu Dağları demiştik değil mi? Bu bölgeye baktığımızda bunlar kendi içinde üçe ayrılır dedik. Batı Karadeniz'dekiler, Orta Karadeniz'dekiler ve Doğu Karadeniz'dekiler. Burada neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Sinop'u nerede bıraktık? Bak Sinop'un olduğu yere batıda bıraktık. Sinop'un arkasındaki dağ neydi? Küre. Samsun nerede kalacak arkadaşlar? Samsun bakın burada Orta Karadeniz. Oradaki dağ da neydi? Canik'ti. Canik, minik bir dağ demiştik. Sonra Doğu Karadeniz'deki dağlara bakıyoruz. Şehir isimleriyle gidiyor. Kıyıda Giresun Dağları var. Sonra Rize Dağları var. Sonra Kaçkar Dağları var. Gürcistan sınırına doğru giden de Karçal Dağları var. Yalnız dağlar bitmiyor. Doğu Karadeniz'de iki sıra. Hem kıyıda var hem içeride var. Çimen, Kop, Mescit, Yalnızçam ve Allahu Ekber Dağları diye gidiyor. O yüzden Doğu Karadeniz'de tünellere ve doğal geçitlere ihtiyaç çok fazla. Türkiye'nin en uzun karayolu tüneli nerede? Burada arkadaşlar Zigana Kalkanlı, Trabzon tarafından Gümüşhane Bayburt'a geçiyorsunuz. Rize tarafında Ovit Tüneli var. Doğal geçitler var. Artvin Borçka tarafında yine Can Kurtaran Tüneli var. Bunlar tesadüf değil. Mesela Doğu Karadeniz'de demiryolu ulaşımı hiç yok. Tarım alanları oldukça az. Kıyılarla iç kesim arasında iklimsel farklılıklar çok demiştik. Ama Orta Karadeniz'e geldiğimizde işler tam tersi olduğunu söylemiştik. Çünkü bir tanecik dağ var, o da minik bir dağdı. Şimdi batıya gelelim. Bunları lütfen ezberleyin böyle. Batı Karadeniz'dekiler diye. Kıyıdaki ne? Küre Dağları. İçeride ne var? Bolu ve Ilgaz Dağları. Arkada da ne var? Köroğlu Dağları var. Değil mi bak? Bolu Bey'i vardı değil mi? Bolu Bey'i kötüydü. Köroğlu da onları, halkı kurtarıyordu. Bolu Bey'i ve Köroğlu e, nerede karşılaşıyorlar? Ilgaz'da. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın diyor. Orada karşılaşıyorlar. Alıyor eline küreği, vuruyor Bolu Bey'ine, vuruyor Bolu Bey'ine ve halkı kurtarıyor. Akılda kalır mı? Kalır. Küre, Bolu, Ilgaz, Köroğlu Dağları. Toroslara geldiğimizde üçe ayırmıştık hatırlarsanız. Batı Toroslar, Orta Toroslar ve Güneydoğu Toroslar diye gidiyordu. Batı Toroslar'da Bey Dağları, Akdağlar, Katrancık, Dedegöl, Geyik. Bakın Sultan Dağları çıkmıştı. Şuraya koymayı unutmuşum. Barla Dağı var. Ben Barla Dağı'ndan bir umutluyum bu aralar. Barla Dağı'nı da oraya yazın lütfen. Tamam mı? Akdeniz bölgesindeyim. Antalya'dayım. Kış turizmi yapacağım. Hangi dağ demiştik? Antalya'ya yakın olan merkeze Bey Dağları demiştik. Sonra Bolkar ve Aladağlara dikkat edin demiştim. Bunların zirveleri çok yüksek. O yüzden zirveleri hep karla kaplıydı. Güncel buzul deyince Akdeniz'de Bolkar ve Aladağlar gelir. Ama devamında Tahtalı ve Binboğa Dağları var. Soru olmadı, soru olabilirler.
Dağlar devam ediyor. Malatya Dağları, Güneydoğu Toroslar, Hakkari'deki Buzul, Cilo Dağı'na kadar gidiyordu. Cilo Dağı neydi? Türkiye'deki en yüksek kıvrım dağıydı. Bakın Türkiye'nin en yüksek kıvrım dağı diye geçiyor. Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı ama en yüksek kıvrım dağı Cilo'ydu. Kaçkar'da kıyılarımızdaki en yüksek dağdı. üç bin dokuz yüz metre diyoruz. Kıvrım dağları, Karadeniz'deki Kuzey Anadolu dağları ve Akdeniz'den başlayarak Hakkari'ye kadar giden Toroslardan ibaret değildir. Doğu Anadolu'da Munzur, Mercan, Karasu Aras, Palandöken, İç Anadolu'da Elma Dağı, Sivrihisar, Sündiken, yani yüzlerce, binlerce daha kıvrım dağı vardır. Ama bilmeniz gereken genellikle böyle sorularda karşınıza çıkabilecek dağları ben size bu şekilde özetledim. Yani bu dağların yerlerini ve özelliklerini bilirseniz sizin için hiçbir sorun olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi başlığımızı orojenez diye attım. Orojenez sonucunda dağlar kaça ayrılıyordu hatırlayalım. İkiye ayrılıyor demiştik. Bir ne dedik? Kıvrımlı dağlar. İkincisi neydi? Kırıklı dağlar. E öğretmenim volkanik dağları yazmadın. Onlar orojenesle oluşmuyordu. Onlar neyle oluşuyordu? Volkanizmayla. Bu ikisini anlatıp onları ayrıca anlatacağım arkadaşlar. Şimdi levhalar bizi sıkıştırıyordu hatırlıyorsunuz. Kuzeyden kim sıkıştırıyordu? Kuzey Avrasya levhası. Güneyden de Afrika ve Arabistan levhaları. Sıkıştırınca kağıdı hatırlıyorsunuz değil mi? Kağıdı ne yapmıştık? Kıvırmıştık. Kıvrılınca yüksekte kalan yere terim olarak ne diyeceğiz? Antiklinal diyeceğiz. Çukurda kalan yerlere ne diyeceğiz? Senklinal diyeceğiz. Bak Serkan da oradan söylüyor valla. Bravo. Antiklinal dediğimiz şey nedir? Ne olur Serkan? Dağ. Antiklinal dağ. Çukurda kalan yerler. Mesela burada bir senklinal oluşursa bu Akdeniz, çanak, çukur. Mesela Karadeniz, çanak, çukur. Bunlar senklinal. İç Anadolu. Türkiye şimdi böyle kuzeyden ve güneyden sıkıştırıldı ya. Sıkıştırılınca Karadeniz bir çukur olarak kaldı, o senklinal. Sonra Kuzey Anadolu dağları antiklinal, İç Anadolu senklinal, yeniden Toroslar antiklinal ve Akdeniz yeniden senklinal. Yani bir kağıt gibi biz böyle kıvrılmışız. Peki kıvrılmamıza neden olan şey ne? Arazimizin esnek yapılı olması. Esnek yapılı arazi. Genç tortular. Bunlar ne yapmış arkadaşlar? Esneyerek kıvrılmış. Peki Türkiye'nin her yeri kıvrılmış mı? Hayır. Mesela Kırıklı Dağların olduğu yerde kıvrılma gerçekleşmiyor. O yüzden de orada ne oluyor? Kırılma gerçekleşiyor. Bu sefer kırılınca ama yine aynı sıkıştırma. Buradaki terimler değişiyor. Horst Graben.
Horst dediğimiz şey ne? Dağ. Graben dediğimiz şey ne oluyor arkadaşlar? Ova. Aradaki farkımız bu oluyor. Şimdi bu ikisi aynı dönemde mi oluştu? Evet, yani bu dağların büyük bir kısmı üçüncü dönemde oluştu. Burada şuna dikkat edin. Biz genel bir bilgi verdiğimizde ne diyoruz? Ülkemizdeki dağlar Alp orojenesi içerisindedir. Bu yüzden dağlarımızın büyük bir kısmı doğu batı yönlü uzanır. Bak, büyük bir kısmı diyor. Bütün dağlar doğu batı değil ki. Nur Dağları aşağı iniyor, Sultan Dağları. Yani tümü, dağların tümü doğu batı uzanamaz. Mesela dağlarımızın büyük bir kısmı üçüncü jeolojik dönemde oluşmuştur diyoruz. Hepsi demiyoruz ki. dördüncü dönemde oluşur. Yıldız Dağları masifti birinci dönemde oluştu. Ama büyük çoğunluğu ne zaman oluşmuştur? üçüncü dönemde. Ve oluşumdaki temel etken nedir? Levaların sıkıştırmasıdır. Sıkıştırınca buraları nasıl araziler? Esneyemeyecek kadar sert. Esneyemeyecek kadar sert arazi. Sert olunca ne olmuş? Kırılmış. Nasıl aklınızda tutabilirsiniz terimleri? Bakın Horst Graben, Horst Graben. Sert ünsüzler değil mi? P, R, S, T, P, R, S. Sert söylüyor zaten. Burada nasıl? Bak kıvırarak söylüyor. Antiklinal, senklinal. Antiklinal, senklinal. Daha yumuşak sessizlerle geçiyor. Bir öğrencim vardı işte. Onunla konuşuyoruz böyle. Horst Graben'i söylüyorum böyle. Horst dedim yukarıda yüksek horst söylerken bile böyle söylüyorsun. Ama Graben, gariban diyor ya. Gariban dedim çökmüş üzerinde şey. Tabii hocam diyor. Garibanlar diyor işte hayat pahalılığı üzerinde çöktü diyor. Aklında enflasyon kalmış çocuğun. Evet, baktığımızda arkadaşlar e, antiklinal ve senklinali karşılaştırarak bize nasıl soru sorabilir? Şöyle diyebilir. Ülkemizdeki dağlarda, sert yapılı arazilerde, yüksekte kalan yerler antiklinal, alçakta kalan yerler senklinal derse yanlış. Çünkü sert yapılı arazilerde dedi. Cümlenin başı esnek yapılı arazilerde diye başlamak zorundadır diyorum. Bir daha söylüyorum. İkisinin de oluşum dönemleri aynı. İkisinde de oluşum faktörleri ortak. Levhaların sıkıştırması var. Ama birindeki arazi ne? Esnek. O yüzden sıkıştırınca esnemiş. Bunda ise sıkıştırma esnasında ne olmuş? Kırılmış ve çökme yaşanmış. Şu alanlar bakın arkadaşlar. Şunlar fay. Şu kısımlar fay. Şu alanlar hep fay. Aslında bu graben dediğimiz yerler ovalarla aynı hizadaymış. Levhalar bizi kuzeyden güneyden böyle sıkıştırınca bunlar yanlara açılmış. Yanlara açılınca şu alanlar ne olmuş? Çökmüş. O yüzden burada oluşan graben ovalarına ne deniyor? Çöküntü ovaları da denir. Bak onu da bilin.
Yağan yağmurlar, eriyen karlar hep bunların aralarına ne yapmış? Akmış. Ve bunların aralarında ne oluşmuş arkadaşlar? Akarsular. Biraz sonra e, haritamızda Kırıklı Dağları gösterirken onları bir daha göstereceğim. Bu akarsular hep grabenlerin üzerinde oluşuyor ve o grabenlerin üzerinde ovalar oluşuyor. Ovaları da çöküntü ovaları veya tektonik ovalar diyeceğiz. Çünkü tektonik hareketlerle çöktü. Oradaki çukurlar ne? Tektonik çukur. Mesela şurası İç Anadolu değil mi? Levhalar sıkıştırdı. Sıkıştırınca orası çukurda kaldı. Tektonizma sonucunda çukurda kalmadı mı? O zaman İç Anadolu'daki ne bileyim Konya Ovası, Ereğli Ovası, Ankara Ovası, Çubuk Ovası, Eskişehir Ovası, Mürtet Ovası gibi ovalar hep ne ovası olacak? Tektonik ova. Çünkü orası tektonik hareketlerle çukur oldu. Ya da Tuz Gölü, Eber Gölü, Akşehir Gölü, İç Anadolu'daki o hep göller ne gölü olacak? Tektonik göl olacak. Bak biz ne işliyoruz? Dağları işliyoruz. Ama aslında burada nelerden de bahsediyoruz? Ovaları da anlatıyoruz. Bak akarsudan da bahsettik. Çünkü hepsi birbiriyle ne arkadaşlar? Bağlantılı. Ama şimdi arkadaşlar bu konu birazcık uzun. Kırıklı Dağları diğer videomuzda devam edelim isterseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.